Merhaba arkadaşlar, ben Mert ve bugün sizlerle, sizlere Minecraft'ta faction serverlarda ha, yapabileceğiniz iki tane hile göstereceğim arkadaşlar. Birinci lapis hilesi arkadaşlar. Bize gerekli olanlar demir kazma, bir piston, bir tane de e, kızıltaş meşalesi. Şimdi bir köşeden şöyle kazın en aşağı. Sonra buraya böyle altı blokluk bir alan açın. Tabii elmas kazmayla da kazabilirsiniz ya da taşla, fark etmez. Ama tahta olmaz. Evet, böyle açtık ya. Tam şuraya koyun. Bir ya da iki fark etmez. Gördüğünüz gibi. İttirdim. Bunları da kırabiliriz. Hop. dokuz elmas. Gördüğünüz gibi. Hmm, bir saniye, şunu şuraya atayım. Hop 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 hop. Başka bir tane de chest'ten item alma. Hani ormana gidersiniz böyle kilitli olur ya. Gerekli olan ya kazma ya kürek, bir tane de huni. Şimdi bunun altını böyle yaptım. Böyle yapıyorsunuz. Sonra şöyle yapıyorsunuz. Bunların altı topraktır, siz öyle kazarsınız falan. Eğilerek bunun altına tıkladığınızda gördüğünüz gibi itemlar içine geliyor. Şuradan da şöyle bir sandıkları alalım. Şuraya da şunları koyalım. Şöyle. Chest'e gördünüz. Ya da direkt Huni'den alalım. Chest'in içinde de bunlar var. Yavaş yavaş alınıyor. Evet arkadaşlar, bu videomun da sonuna geldim. İzlediğiniz için teşekkürler. Görüşmek üzere. Bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yorum atmayı, paylaşmayı, beğenmeyi unutmayın.